Lan!
Günaydın. Nasıl oluyormuş gülle uyandırılmak?
Zeynep.
Hadi kalk dışarıda.
Ha?
Hadi kalk dışarıda kahvaltı yapacağız.
Anlamıyorum.
Hadi kalk dışarıda kahvaltı yapacağız.
Nerede?
Çok güzel bir yer var bildiğim. Seni oraya götüreceğim.
Baş başa. İkimiz?
Evet. Hadi fikrimi değiştirmeden kalk.
Gerçekten mi?
Evet hadi.
Tamam, duş alıp geliyorum.
Tamam.
Allah.
Günaydın.
Günaydın.
Anneciğim. Oğlum. Sen neler yapıyorsun burada bakayım ha?
Ah kızım, yüzünde güller açıyor bugün. Hayırdır?
Hiç. Yani Fatih'le biraz dışarı çıkalım dedik de.
Aman Allah bozmasın. Pek iyisiniz maşallah.
Teşekkürler. Biraz baş başa vakit geçirelim dedik.
Çıkın yavrum çıkın. Gençliğinizin, aşkınızın tadını çıkarın.
Çıkaralım değil mi?
Zeynep hazırım. Gidelim.
<laughs> Fatih ne kadar çabuk hazırlandın.
Çabuk hazırlanın. Hadi gidelim.
Hadi.
Aa, nereye gidiyorsunuz siz sabah sabah?
Kahvaltı yapmaya.
Aa, evdeki kahvaltının suyu mu çıktı?
Baş başa kahvaltı yapmaya.
Oğlum, sen geldin geleli işi iyice boşladın. Hiç şirkete gittiğin yok. Bırak şimdi kahvaltıyı falan da işinin başına git.
Ya anneciğim sen merak etme. Ben kahvaltı da yaparım kariyerde. Oğlum ben bir süreliğine anneyi alıyorum. Tamam mı? Seni de Hacer Sultan'a bırakıyorum. Gel sevgilim.
Ay sevimsizler.
Ya Zeynep harikasın sen ya. Nereden biliyorsun böyle yerleri?
Ben küçükken biz hep gelirdik buraya. Babamın böyle kocaman bir tane kamyonu vardı. Mahallece onun arkasında doluşurduk. Gelirdik böyle piknik örtülerini sererdik. Sepetler mepetler. Büyükler. Hatta tam buraya seriyorduk galiba. Evet ya. Böyle yaşlılar, yani daha doğrusu büyükler mangalda, sofrayla falan uğraşırken biz de Fadik'le göle girerdik.
Bu göle.
Evet, yani girerdik dediğim böyle kenarında dolaşırdık. Kurbağa yakalamaya çalışırdık.
Ay iğrençsiniz Zeynep. Nasıl dokunuyordun o hayvana?
Ne var canım? Allah Allah. Fransızlar kurbağa bacağı yerken iyi. Hatta ben bir keresinde öpmüştüm böyle bir kurbağayı.
Ne?
Evet. Yani kurbağa prens masalının etkisi işte.
Ulan bir ben öpemedim. Kurbağa bile öpmüş.
Ha?
Yok bir şey. Kıyamam ya. Sen şimdi kurbağa öpünce prense falan mı dönüşeceğini zannediyordun? Safım benim.
Ne yapayım, küçüktüm. Sonrası hayal kırıklığı tabii. Ha, kurbağa acaba hala buralarda bir yerde mi?
Evet evet seni bekliyormuş. <laughs> Yok ya.
Hadi canım.
Nasıl yani? Gitme. Öpecek misin o kurbağayı?
Öpmeyeceğim ki. Benim artık bir prense ihtiyacım yok.
Tabii ki yok. Senin prensin benim. Prensim ben.
Nasıl? Beğendin mi sana yaptığım sofrayı? Sabah erkenden kalkıp kendi ellerimle hazırladım.
Senin o ellerini yerim ben.
Tamam o zaman. Sıradaki aktivitemize geçebiliriz.
Bence de artık geçebiliriz.
O zaman sen Mete'yi ara, tamam mı?
Hı?
Ben de Fadi'yi arıyorum.
He?
Evet, ara hadi.
Ya Zeynep ne yapacağız Mete'yle Fadik'le? Ben böyle baş başa romantik bir gün geçireceğiz zannediyordum.
Ben sana sonra romantizmi yaşatacağım. Sen ara.
Ne diyeceğim?
Sen ara, ben sana söyleyeceğim ne diyeceğini. Orhan.
Efendim dayı?
Neredesin?
Dayı nerede olacağım? Ablamlayım.
Gece orada kaldın değil mi?
Tabii. Yani konuştuğumuz gibi işte.
Aferin. Aferin evladım. Allah sana zihin açıklığı versin.
Amin.
Reis babam mı? Ne diyor?
Şey diyor. Ya haleti sormak için aramış enişte.
Ha? Babam ne zamandır senin halini hatırını soruyor?
Evet, soruyor hal hatır. Biz bu aralar çok seviyoruz birbirimizi. Ya şey sesini duymadan yapamıyor adamcağız. Ne yapsın?
Bir dakika, bir dakika ya. Sen bütün gece buradaydın. Babama ne dedin?
Şey dedim. Ne diyeceğim işte? Karımla beraberdim dedim.
Çok komik. Zevzek. Hani bir daha bu mevzuyu açmayacaktık biz? Bak bir daha bu konuyu açarsan fena bozuşuruz, haberin olsun.
Fatih?
Efendim?
Selin orada mı?
Buradayım baba. Yengemin sırtı tutulmuş, onu ovuyordum.
Oh Selin, ellerine sağlık. Ay dert görmesin ellerin.
Ha güzel güzel. Hadi aşağı kahvaltıya gelin. Bekletmeyin, tamam mı?
Tamam babacığım.
Bir kez daha karşılama, karşılama.
Tamam tamam, çok konuşma. Hadi çabuk, çabuk çabuk kalkın. Hiç kimseye yakalanmadan bitirelim şu işi. Şimdi ben Selim'e bakacağım. Sen Ertan'a bak Fatih, tamam mı? Hadi.
Abla. Ben ne olacağım?
Ablacığım sen burada kilitli kalacaksın mecburen kimseye görünmemek için. Yapacak bir şey yok. Selin arada sana yemek getirir. Fatih sen de bir şekilde anneni babanı bugün çıkart evden. Gitsinler gezsinler hadi.
Ya neden ben kilitleniyorum sürekli ya? Yeter ya, ben bıktım artık ha. Vallahi bak söylüyorum hepinize ya. Burama kadar geldi ya.
Dayan Orhan, dayan. Son çileler bunlar.
Hadi Fatih kalk. Fatih kalk.
Hı hı. Adamı mumyaladık duruyor işte ya. Neyine bakacağız?
Günaydın karıcığım.
Günaydın Fehmiciğim.
Günaydın Günay.
Fehmiciğim, sen niye bugün bu kadar neşelisin?
Aa, niye olacak hayatım? Baksana yürüyebiliyorum. Allah dünyada yürümek kadar güzel bir şey yok. Bütün gün sokaklarda dolaşabilirim.
Günaydın.
Günaydın.
Siz neden bu aralar bu kadar samimisiniz? Özel bir nedeni var mı?
Var tabii anneciğim. Hemen açıklayayım. Birincisi Zeynep, abimin biricik eşi. Yeğenimin de biricik annesi. Dolayısıyla benim de biricik yengem.
Ne diyorsun sen? Gülsüm Hanım gitti, şimdi sen mi geldin bana laf çakmaya? Fena yaparım ha seni.
Sahi babaannem nerede?
Sana da günaydın oğlum.
Günaydın babacığım. Nerede Gülsüm Sultan?
Sabah apar topar çıkmış. Galiba işleri varmış.
Hı.
Siz de çıkın.
Hı?
Çıkın yani. Böyle gezseniz falan diyorum. Baba sen de böyle tekerlekli sandalyeden kurtulmuşsun beraberce böyle karı koca. Ha?
Ya çocuk haklı aslında.
Hı.
Ben otura otura sıkıldım.
Vallahi ben hiçbir yere gitmem. Yani evimden dışarı çıkmam.
Aa, ev kaçmıyor ya anne. Allah aşkına siz zaten babamla ne zamandır baş başa bir şeyler yapmıyordunuz. Şöyle çıkın dışarı bir ilişkinize bir enerji katın.
Bu doz bize yetiyor canım.
Ya belki bana yetmiyor canım. Belki benim biraz heyecana, tutkuya ihtiyacım var. Olamaz mı?
Ne diyorsun sen Fehmi? Senin tek derdin saten pijamalarını bulup onunla yatmak. Söyletme beni vallahi, açmayayım şimdi ağzımı ha.
<laughs> Aşk olsun mukaddes. Yani ulu orta söylediğin şu şeylere bak ya.
Anne.
Yok.
Hadi anne ya.
Yok.
Hava durumu da hava bugün çok güzel olacak diyordu.
Ya.
Nasıl bir görüntüdür ya? Ay tam erkeklere güvenimi yitirmişken bu şapşalı nereden çıkardın başım? Şu tipe bak.
Ay geç mi kaldım yavrum? Uyuyorlar. Fatih.
Evet Fatih.
Fısıldaşmanıza gerek yok, uyandım.
Aa. Oğlum koskocaman adam oldun. Hala vazgeçemedin mi şu parmaklıklı karyoladan?
Ay nasıl da sığdığını ben anlamadım yani. Ayrıca koca evde yatacak bir burayı mı buldun?
İki yer vardı. Birisi olmayınca diğerinde yatayım dedim. Hem suçlu hem güçlü. Çok konuşmadan yardım et bana çıkayım. Ah belim. Anam belim, belim.
Dikkat et, çocuğa dikkat et.
Burada bir şey yok.
Günaydın.
Ha, bu küçükken de böyleydi. Bir şeye bağlandı mı ayırabilen aşk olsun. Şimdi hatırladım, onun yatağı da böyleydi. İçinden çıkaramazdık. Salona gider durmaz. Bahçeye çıkar durmaz. Misafirlikte bile durmaz. Sonunda rahmetli Selim Bey karyolaya tekerlek takmakta buldu çareyi. Fatih nerede, karyola orada. Birine kızdı mı, küstü mü girerdi içine. Üstüne çekerdi örtüyü. Çıkar çıkarabilirsen.
Bayağı ruh hastasıymış. İnsan böyle bir şeye bağlanır mı ya?
Bir de Fehmi Bey'in eski arabası vardı. İlla arabada yatacak. Abi evet, bağlandığı şeyler böyle tuhaf şeylerdi. Neyse ki değişti. Artık gözü araba falan görmüyor. Sadece Selimcik ona yetiyor da artıyor bile. Ah bir de sen varsın. Sonunda bağlanacak daha değerli şeyler buldu.
Bağlanmak için bula bula beni mi buldun Fatih ya? Aç ağzını aşkım benim. Oh şu ağza buruna bak. Yakışıklı oğlum benim. Maşallah iyi ki doğurdum seni.
Yakışıklı tabii. Ne sandınız?
Anası güzel, babası yakışıklı, ne bekliyordunuz ki?
Yakışıklı olduğu kadar babasıyla yatağını paylaşacak kadar da vicdanlıdır benim oğlum Hacer anacığım. Annesine hiç çekmemiş.
Gece nereye gittiysen orada kalsaydın o zaman. Al aşkım ye hadi.
Yemiyor kızım, bak ben onu bir çıkarayım dışarı hava alsın. Belki sonra yer.
Sen uyumamış mıydın ya?
Uyumuştum ben. Çok güzel uyuyordum. Ta ki annen gelip odaya seni sorana kadar.
Ne?
Ya ayrı yattığımızı da gördü.
Hadi canım. Ne dedim peki?
Ay işte ne bileyim hastasın diye kanepede yattığını söyledim beni rahatsız etme diye.
Hah.
Şu an aramızın bozuk olduğunu düşünüyor. Sevinçten zılgıtlar eşliğinde halay çekerek çıkacaktı odadan.
Niye aramızın bozuk olduğunu düşünüyor ki?
Aramız iyi mi Fatih?
İyi bence.
Peki. İyi öyle olsun.
Sen bana trip mi atıyorsun?
Yok canım ne trip atacağım sana. Ne haddime benim sana trip atmak.
Tipe bak. Trip atıyorsun tabii. Ayağın sallanıyor yine. Ya Zeynep ben tripten anlamam, algılayamam diyorum sana işte ya. Bana ne söylüyorsan direkt yüzüme söyle.
Dün gece neredeydin?
<laughs> Annem yani girmiş odaya ne demiş?
Dün gece neredeydin?
Mete. Gecenin bir yarısı aradı bu beni. Dedi ki kardeşim önemli bir şey konuşmam gerekiyor falan. Gittim ben de. Yani gitmek zorundaydım. Çünkü geçen paintball'da ektik zaten. Gitmeseydim mümkünatı yok konuşmazdı benimle. Heh.
Dudağın da büzüşmedi. Yalan söylemiyorsun. Hı. İşte büzüştü.
Yok sen öyle deyince şey oldu.
Hayır yani gerçekten şu yaratıcılık sende niye hiç yok ben anlamıyorum. Erkeklerin ilk başvurduğu yalana başvurdun. Sıfır orijinallik.
Ne yani yalan mı atıyorum şimdi ben sana? Ya sen beni sorguluyorsun yani şimdi. Yalancıyım yani ben. Ya yapma Zeynep ya. Resmen karısını aldatmış koca pozisyonuna düşürüyorsun beni.
Bak sen.
Yok yani öyleymiş gibi öyle demedim. Yani öyle bir şey yaptırıyorsun ki bana hissediyorum onu yani.
Fatih, bir şey diyeyim mi? Ben seni hiç umursamıyorum, anladın mı? Nereye gidersen git, kiminle görüşürsen görüş, umurumda değilsin.
Ne oldu? Hani umurumda değildin merak mı ettin?
Ne merak edeceğim seni ya? Bana ne senin telefona gelen mesajdan? Dur tahmin edeyim. Acil toplantın çıktı ve gitmen gerek değil mi Fatih?
Nereden bildin?
İşin rast gitsin.
Ah reis baba ah. Yine ne işlere bulaştırdın beni. Ama bir görevim var. Görevimi başarıyla yerine getirmeliyim. Evet Zeynep Hanım. Buyurun ilkiyle başlayabiliriz. Hem belki beğenirsek oğlumuzun sünnetinde de kullanırız. Ha?
Sünnet daha kesin değil. Ayrıca sen niye böyle yapıyorsun Fatih? Ben ne anlarım helvadan ya? Sen beni rezil etmeye mi çalışıyorsun?
Ne rezil etmeye çalışayım Zeynep? Hem bak burada bulunan herkes senin damak tadına hitap edip etmediğini merak ediyor. O yüzden ilkiyle başlayalım. Daha sonra diğerlerini de deneyeceksin ve hepsiyle ilgili yorumlarını merak ediyoruz.
Yapma Fatih.
Buyurun Zeynep Hanım. Hı.
Hı. Olmamış bu.
Olmamış.
Ekşi olmuş.
Ekşi. Şunu dene bir hayatım.
Hı.
Gideri var. Ama bir şeyler eksik ya da fazla.
Bitter parça çikolata fikri ürün üzerinde çok etkili olamamış Ferhat.
Bu bitter parça çikolatalı mı?
Hiç etkili olamamış Ferhat. Neyse tamam. Hadi şunu denesene hayatım. Ne? Ne? O kadar mı kötü? Ferhat siz bunları tatmadınız mı?
Hayır.
Hah, aferin. Hadi hayatım.
Bir açıklama yapsaydınız.
Çalışmaya devam. Çalışmaya devam. Hadi hayatım.
Kolay gelsin, iyi çalışmalar. Yalnız insan hayret ediyor. Siz nasıl oldu da böyle bir şey yapabildiniz Fatih? Bunlardan birini piyasaya verseydiniz var ya rezalet.
Ya sen de gömüp gömüp duruyorsun. Daha bir yumurta çıkmışlığını görmedik. Konuşma hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.